Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun bacım. Güzel şeyler yaparız inşallah. Dediğim gibi yani bugün e, hepimizin başına gelebilecek bir şey. Allah'tan gelen her şeye e, şükür edeceğiz. Yani bunda yap. Daha önce de bahsettik, dedik ki biz engelli kardeşlerimize çok önem vereceğiz dedik. Bizim de bir dakika sonramızın ne olacağını bilmiyoruz dedik. Bugün de bu engelli Muhammed Küçük e, kardeşimize hayatını adayan annesi Sayın Medine Küçük'ü Milliyetçi Hareket Partisi olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yılın annesi olarak seçiyoruz. Bugün de kendisini ziyarete geldik. Gerçekten Medine bacımıza çok teşekkür ediyoruz. Çocuğuna çok iyi baktığı için, kendisini çocuğuna adadığı için. Ben ve Haliliye İlçe Başkanım İsmail Toru, Karaköprü İlçe Başkanım Mustafa Çiftçi ve Eyyubiye İlçe Başkanım Sayın Hasan Çeçe, Sayın annemizi ziyarete geldik. Gerçekten çok duygulandık. Ee, ve çok da iyi bakıyor evladına. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Ufak tefek de hediyelerimiz var. Onu takdim etmeye geldik.
Çocuğu ben alayım istersen başkanım.
Ha, çocuğu sen al. Bunu da çocuğumuza verelim. Bunu da yine, bunu da yine evladımıza vermiş olalım. Bize de bir emriniz, bir isteğiniz olursa her zaman yanınızdayız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani gerçekten ee, ben çocuğu şey yapalım.
Bu yerine uzatayım abi.
Bizler yaşarken bu kardeşlerimizi hiçbir zaman unutmamamız lazım. Dedim ya, hiçbirimizin ne olacağı garantimiz yok. İşte bakın görüyorsunuz, kapalı evler içerisinde annelerimiz ne zor şartlarda geçiniyorlar, çocuklarına bakıyorlar. Biz de devlet olarak, halk olarak öyle annelerimizi her zaman ziyaret edeceğiz, yanlarına gideceğiz ve gerçekten gerçekten engelli kardeşlerimiz için, zihinsel engelli kardeşlerimiz için inanın çok güzel düşünceler içinde olmamız lazım. A parti, B parti çok önemli değil. Her şeyden önemlisi insan olmamız lazım. Bu tür kardeşlerimizi sürekli düşünmemiz lazım. Ben tekrar Medine annemize çok teşekkür ediyorum ve Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hem de partim adına Medine bacımızı bu, bu güzel günde yılın annesi olarak seçiyoruz ve teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.